Merhabalar arkadaşlar, evime kanalıma hoş geldiniz. İkizler Burcu için hadi bakalım fal yorumu yapacağım. Hadi ikizler, alalım bakalım niyetlerimizi. Bak fırladı gözyaşlarımız. Evet arkadaşlar, biraz gözyaşlarımız olabilir. İnşallah temiz fırladığı için diyorum ki sevinç gözyaşları olsun. Hadi bakalım. Bak tertemiz. Görüyor musun? Hanenin içine tertemiz aydınlanmış. Böyle bir kocaman bir gece lambası gibi değil mi? <clears throat> Çok güzel bir şekilde aydınlanmışsın. Yalnız çok dedikodular var. Bir kere bak. Düşmanlıklardan, kavgalardan ve dedikodulardan kendini koru sakın. Hemen burada birisiyle yüz yüze bak. Nerede kalemim? Bak şimdi. Şurada hemen şimdiki zaman. Değil mi şurası? Şimdiki zaman bak. Hemen burada birisiyle karşılıklı konuşmalar yapıyorsun. Bak görüyor musun? İki kişi. Ve bu karşındaki kişinin elinde bir paketler var. Bak görüyor musun? Bir şeyler taşıyor elinde. Bununla bir konuş bak. Buradaki sensen eğer senin elinde paketler var. Fakat arkandaki kişi böyle birileriyle ilgili sana bir şeyler anlatıyor. Hani birilerinin şöyle bir kısmeti varmış, böyle kısmeti varmış. Bak arkasında balık olduğu için diyorum. <clears throat> Bunu anlatıyor sana ve birlikte yola gitmeyi teklif ediyor. Yani artık kiminle ilgili konuşuyorsanız onun zannedersem şimdi onun bir kaybı olmuş, birisini kaybetmiş. Belki eşini, belki babasını, bir kaybı olmuş. Bundan dolayı diyor ki sana işte biz onun evine gidelim, onunla yani ona sohbet edelim, onunla konuşalım falan gibi bazı şeyler söylüyor sana. Yolunuz da açık çıkmış, gideceksiniz. Fakat o gittiğin yerde bir sürü bak. Şimdi ben anlamıyorum, cenazeler falan da değişik olmuş yani. İnsanlar birazcık üzülüyorlar, ondan sonra yiyip içiyorlar, dedikodu yapıyorlar. İşte senin de böyle bir ortama gideceksin maalesef. Sevmediğin insanlara yaklaşma. Bu gittiğin yerde sevmediğin insanlarla, bak burada yılan gibi olmuş insanlar var. Bunlarla bir araya gelmek zorunda kalacaksın. Ama sevmediğin insanlara yaklaşma, çünkü bunun için gerçekten doğru zaman değil. Dedikodulardan sakın, dedikodulardan koru kendini. Ve sen de kimsenin arkasından konuşma, gerçekten başına iş alabilirsin. Şurada temiz bir aydınlık var bak, ama çok yoğun yani bilmiyorum, çok yoğun çıkmış. Bak şimdi önümüzdeki günlerde sağlığına dikkat et. Böyle biraz hani böyle elinle boğazını tutuyorsun sanki. Belki böyle boğazınla alakalı, boğazın mı şişti acaba? Böyle boğazınla alakalı bir şeyler çıkmış ama bilmiyorum. Bir de müjdeli müjdeli haberler geliyor bak peş peşe. Böyle 2-3 kere kalabalık ortamlara katılacaksın. Minik minik yılanların var ve kendini burada görüyor musun? Bak şuradasın. Başının üzerinde iki kişi var. Bak şimdi iki kişinin arasında kalmışsın. Ama aslında aklındaki o kadar başka biri ki önceden hayatından çıkmış olan, zaten onunla alakalı şu an hala pişmanlık duyuyorsun. Ve böyle pişmanlık duyuyorsun ama gururundan belki de geri dönemiyor olabilirsin. <clears throat> Şimdi Ağustos ayı senin için evet çok hareketli olacak. Tatiller, gezmeler, yani yerinde durmayacaksın. Çok hareketli olacaksın. Şimdi biraz Hayatın hani böyle dedikodular, arkadan konuşmalar, biraz geri çekil. Düşmanlıklara karşı biraz dikkatli ol. Aldatılmalara dikkat et. Hayatındaki insanlardan biri tarafından aldatılabilirsin ya da kandırılabilirsin. Dikkatli ol. İşte kardeşler, yakın çevre, akraba ilişkileriyle ilgili de çok iyi olacaksın. Bir kere yakınlarınla tartışabilirsin. Dikkat et. Mesela böyle <clears throat> eğer araç kullanıyorsan trafikte tartışmalı ortamlar yaşayabilirsin. Onlara dikkat et. Bak şuradaki deniz kızını gördün mü? Aslında çok kısmetlisin. Şuradaki gözlere bak. Üzerinde gözler var. Şurada 1, 2, 3, 4 kişi elinizde çiçekle falan bir yere gidiyorsunuz. Bu sanki bir kız isteme <clears throat> gibi bir durum sanki. Bak gittiğiniz yer şurası, bekleyenler var sizi. Aydınlık kapılar açılıyor önünüzde. Burada birisi var ve elinde bir ayna var. El aynası ama bu bir kral ya da prens gibi. Bak bir el aynası var elinde. Yani kendini beğenmiş, kendini bu karşıdaki kişi <clears throat> kendini beğenmiş, biraz kendini dev aynasında gören biri. Şimdi böyle ve seninle ilgili hoş konuşmalar yapmayan biri. Bunları duyabilirsin. Bak görüyor musun? Balık böyle hanene doğru dalıyor. <clears throat> Demek ki güzel bir kısmet gelecek hanene. Burada birisinin eli ya da ayağı çıkmış. Bak el ya da ayak. Eline ayağına dikkat et. Ellerine ayaklarına dikkat et. Bu aralar el ayak problemleri yaşayabilirsin. Çok dikkatli ol. Burada <clears throat> çok konuştuğum için boğazım kuruyor, kusura bakmayın. Burada minik bir gemi çıkmış. Miras konularıyla alakalı durumlarınız varsa bu miras konusuyla ilgili bak iyice hareketlenmeler olmaya başlamış. Burada sanki bir ev gibi bacası bile tüten bir yer çıkmış ama ufak ve güzel böyle. Onun etrafında temiz aydınlıklar, 1, 2, 3, 4 kişi böyle bir el sıkışma gibi bir konuda anlaşma yapılacak. Şurada şaşkın şaşkın bakan biri var. Önümüzdeki günlerde hayallerinin gerçek olmasıyla ilgili bazı böyle güzelleşmeler olmaya başlıyor. Bak burada bir gösterge çıkmış. Sanki bir şey göstergesi, hani böyle ibresi falan bile var. Diyor ki sana <clears throat> önümüzdeki günlerde kendini çok agresif ve sinirli hissedebilirsin. Dikkat et diyor. Böyle ibre yükseliyor yani çünkü. Evet, çok enerjik olacaksın. Aslında çok güzellikler, çok yükselmeler, hayatına hızlı değişimler giriyor. Evet, şu an biraz duraksama dönemindesin ama Ağustos ayıyla birlikte bir yükseliş dönemine giriyorsun. Dikkatli ol. Evet, çok güzel uyanışlar yaşayacaksın. Eski olayları fazla kafana takmaman gerekiyor. Takmak istemiyorsun, takmasan da senin için daha iyi olur. Evet, eski fırsatlar, kaçırdığın fırsatlar tekrardan karşına çıkabilir. Küçük olayları büyütebilirsin bugünlerde. <clears throat> Sakin ve sabırlı olursan daha iyi olur senin için. Çünkü zaten Ağustos ayında Eğlencenin dibine vuracaksın diyeyim sana. Bol bol gezmeler, tatile gitmeler. Çok güzel zamanlar seni bekliyor gibi görünüyor. <clears throat> Evet. Burada bir ok çıkmış ve ok bak şurayı gösteriyor. Şurada birazcık dedikodular var. Etrafında böyle bak burada iki kişi bir görüyor musun? Bu arkasını dönmüş. Buradaki de sanki böyle elinde bir şey var. Böyle telefon gibi bir şey olabilir bak. Sanki telefonla bu poz veriyor, bu resim çekiyor gibi. Bak şurada hızlı koşan kuş var ya, ondan çıkmış. Çok hızlı değişimler olmaya başlıyor hayatında. Önemli telefon görüşmeleri yapacaksın. Biraz gözyaşım var, akıtamadığım bir gözyaşım var. Şurada bir aydınlık kapı açılıyor önünde. Hane içinde bir kalabalıklar ve 3 vakte kadar hanende bir yoğun kalabalıklar olacak. Ayın 15'i gibi dikkatli ol, agresif olma. Şurada bir saat var. Ayın 15'ine kadar sakin kal. Burada kocaman bir kedi çıkmış. Çok büyük bir rahatlık var ama dışarıda uzaklara gideceksin. Biraz orada işte rahat edeceksin. Şurada bir baba ya da anne, babayla anne gibi. Sanki bunların arasında bir iletişimsizlik olmaya başlamış. Hani eskiden beri çok iyi anlaşırlarmış ama bu ara aralarında bak maddi konularla ilgili bir iletişimsizlik olmaya başlamış. Bu adam ağzını açmış bak kadına doğru bağırıyor sanki. Ve burada sen de burada sanki birazcık taraf tutmak zorunda kalabilirsin ama taraf tuttuğun zaman tepki alacaksın, dikkat et. Burada bir yılan var. Sinsi ve gizli düşmanlarım var. Bunlara dikkat et. Hani etraf arkandan konuşanlar olabilir. Bunlara dikkat et. Evet, tertemiz yollar açılıyor önünde. Böyle resmen bir patlama yaşayabilirsin. Bir öfke patlaması. Sakin kalmanı tavsiye ederim. Sakin kalırsan her şeyi sakinlik ve sükunet içinde halledebileceksin inşallah. Evet, hadi bakalım bir de bakalım kartlarımız bizim için neler söyleyecek sevgili ikizler. Geçmiş, şimdi, gelecek. Geçmiş. Geçmişinle alakalı önemli ayrıntılar ve detaylar bu aralar birazcık böyle kafanı zorluyor olabilir. Şimdi <clears throat> kendinle ve duygularınla bir mücadele içerisine girmişsin, tamam mı? Geçmişi geçmişte bırakamıyorsun. Çünkü senden dolayı bazı hatalı durumlar olmuş ve kafan sürekli orada. Çünkü neden? Vicdanın rahat etmiyor. İş para konularında evet güzel gelişmeler olmaya başlıyor. Ve o vicdanını ne denir ona? Hani o vicdanını zorlayan kişi ya da vicdan yaptığın kişi var ya, onunla bir iletişime geçeceksin. Hani böyle neden? Belki de böyle işte Kendini affettirmek için olabilir. Evet, bir özgürleşme dönemine girmişsin. Bir buluşma yaşanacak o insanla. Sosyal çevrenin de etkisiyle aslında sen bu şekilde bir yanlış yapmışsın. Bazı kuşku ve şüphelerin var gibi görünüyor ama hani böyle hayatındaki insanla ilgili olabilir. Aslında bir büyüme ve yayılma dönemine yayılma diyorum, büyüme ve bir genişleme dönemine girmişsin. Çözüm yolları bulunacak hayatınla ilgili, hayatının bundan sonraki durumuyla ilgili ve hayatındaki insanla bir <clears throat> son ve bir bitiş. Biraz duygusal gelgitlerin var ama sabretmeye çalışıyorsun. Şu anda hane olarak, aile olarak hani böyle bir kaos döneminden geçiyor olabilirsin. Evet, bu dönemde sen de gerçekten zorlanıyorsun. Biraz zihinsel gelgitlerin var. <clears throat> Ailen tarafından sürekli yönlendirilmeye çalışıyor olabilirsin. Sezgilerine ve rüyalarına odaklan. Yeni başlangıçlar yapacaksın. Bak, ilişki ve ortaklıklarda dengeye gelebilirsin. Hane içinde huzursuzluklar var. Hane içindeki huzursuzluklar seni gerçekten biraz kötü etkiliyor galiba. Aşk konularıyla ilgili hayatından gitmiş olan insanla iletişime geçmek istiyorsun ama onun sana biraz tepkili olduğunu düşünüyorsun. Bak, bazılarından destek ve birilerinden yardım isteyebilirsin. Biraz risk alacaksın. Sıkı çalışma, bu ara aşırı duygusal hissedebilirsin kendini ama ilahi sistem tarafından evet korunup kullanıyorsun. Yani tutkularının peşinden gideceksin. Biraz hırslanmışsın. Bu yaşadığın durumlar seni hırslandırmış. Askıda kalan mevzular yeniden masaya yatırılıyor. İnançlarınla alakalı bazı tereddütlerin var ve hayatında hızlı değişimler olmaya başlıyor. İnşallah bu değişimler sana iyilik, güzellik getirsin. Evet canlarım benim, bugünlük de bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.